Agresif oyuncu kariyerimizin yepyeni bölümünden hepinize merhaba canlarım kardeşlerim. Bugün on dokuzuncu bölümdeyiz. Şöyle puan durumuna geliyoruz. Ee, bir dakika oğlum, niye böyle oldu? He, son on altı turunda yine bir Avrupa Ligi maçıyla kariyerimize başlıyoruz tekrardan, yani bölümümüze. Bir önceki bölümü anlatmaya gerek yok. Siz gidin izleyin, efsane bir bölüm oldu. Bayağı bir şık goller mi desem, e, siktir et, e, siz anladınız. Şimdi Premier Lig'e geldiğimiz zaman bir sonraki maçımız, çünkü Avrupa'dan yani Leipzig, Leipzig'ten sonraki maçımız Manchester United maçı bizim için çok önemli. Yani mutlaka puan bırakmamamız lazım. Aynı zamanda ligde bir puan, e, liderin bir puan gerisinde ikinci sıradayız. Büyük ihtimal onu da aşacağımızı düşünüyorum. Arsenal'le üç puana çıkardık. Bu da bizim için iyidir. Şöyle maç gününe gel hocam. E, sonuca mı geç? E, sonuca geçmeyin. Bence bu maçı oynayalım çünkü Avrupa Ligi'nde de bizim gol kralı ve asist sıralamamız devam ediyor. Bu yılki, e, nasıl desem altın ayakkabıyı almak için. Evet, e, yine, e, okey, Almanya'ya uçuyoruz. sekiz nokta beş en az üç kez, en az iki gol at ve asist yap. iki asist mi acaba? iki gol atarsam benim işim ne burada reis? E, bu arada sezon sonu hangi takıma gidelim onu da siz belirleyin istiyorum. Onun için yorumlara bekliyorum. Leipzig bu arada sağlam bir takım, dikkat etmemiz gerekiyor. Kral bak, atamayacağın topa girme, offside çünkü. Allah'ın cezası. Offside'e dikkat ediyor oğlum. Tamam aldım. Aldım. Ana, anani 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 yapma böyle. Oho, siz bir topu alacaksınız da ben de göreceğim. Dakika bir sürekli böyle ya. Dakika bir gol yiyoruz ya. Neyse gol yemedik. Ver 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 ver. Uçuyorum uçuyorum uçuyorum. Offside'sa sıçtım ağzına. Piç oldu piç. Daha erken versene. Tamam geldim geldim, sakinim. Allah'ın cezası, bak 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 bak. Az kalsın kendine atacak pezevenk. Oo, ikile. Şimdi ben basarsam basarım kardeş. Basarsak da bastık deriz. Tamam gördüm. Ver oğlum, ver oğlum, geri ver. Ver oğlum. Ananı avradım, vallahi verdi. Ben de şoktayım. Onun için Jackson, Jackson Cemal. Ben de şoktaydım reis. Hayvan oğlu hayvan ya. Vuruyorum kral, kral, kral. Yanlış vurdum. Plase vuracaktım.
Ama iyi de dayandık ha. Vallahi şu ana kadar yemememiz büyük bir başarıdır bizim için. Vermiyor bak geri zekalı. Uy, siktir git evine. Evine gider misin kardeş? Vurdum ben. Allah'ın cezası ya. Allah'ın cezası. Nasıl atamadım? Ben de şoktayım. Hocam ayağıma çok uzağa attım be kral. Ronaldo gibi atar mıyım acaba? Oha. Aa vallahi geçtim. Bir dakika geçtim de heyecan yapıyorum şu an. Heyecan yaptım. Cemo, Cemo ya. Direkt tek vuruşla alsana. Aa vallahi offside. Lan hakem maçı bitirdi. Bitirmese gol atıyorum ya. Ulan hakem. Ey amca hakem. Ahmet Çakar. Ya da Erman Toroğlu. Kral en iyisi sensin anlıyorum da bana da bir pas atsanız. Hayvanın oğlu. Hayvanın oğlu. Vallahi gördüm. Aga be, aga be, ne güzel bir asist yapıyordum ya. Tamam, tamam, tamam. Lan bana versene mal. Bana verse işi bitireceğim, vermedi. Puşt. Tamam gideceğim. Gideceğim, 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 sıkıntı yok. Tam verdim. Allah çarpsın verdim. Offside yoksa kralım. Offside yoksa kralım. Bitti, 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 bitti. Jackson Cemal benim sayemde bayağı bir bol gol atmaya başlamıştır. İçe bak hele. Teknik direktöre koşuyor. Ben kendi kanadıma geçiyorum. Siz biraz pres yapın. Oho, pres yapacağına adam önünü açıyor ya. Bakar mısın? Allah'ım çıldıracağım. Saçma bir gol. Aga be. Valla buna ikinci gol içinde geldi ama atamadı. Tamam güzel güzel. Gol yemeydik iyiydi ama sıkıntı yok, yapacak bir şey yok. O- Almaya gelecek misiniz yoksa izlemeye devam mı?
Please meet your wife at the ticket office.
Oğlum alsanıza şu lanetli topu. Tamam geçtim. Vallahi geçtim. Hadi oğlum atarsın. Oy atamasaydım var ya seni hoplatacaktım piç. Nkunku attı yine hoca. Oğlum bu hocada ne var lan böyle?
Nkunku on sekiz metreden hayvan gibi atıyor. Tamam, iyidir, iyi. sekiz nokta yedi olduk. Bu arada ben oyuncu değişikliği isteyeceğim. Çünkü bir sonraki maç bizim için daha önemli. Çünkü bunun telafisi var. Bak ikinci maçta ne yapıp edip her türlü geçmeye çalışırız kendi evimize ama e, diğer maçın telafisi yok. United maçı. Bak şimdi ne güzel. Ana neyse. Oha oha oha. Tamam bak koşun. Koşun bak nasıl. Hocam devam ettir. Lan oğlum oynasanıza. Tamam git. Ananı avradını. Ananı avradını. Tamam. Lan. Elim ayağıma dolandı. Bak yorgun olduğum için mesela oynayamıyorum şu an. Onun için acilen oyundan çıkmam gerekiyor. Allah'ın cezaları ya. iki iki oldu galiba. Evet. Hayır. Tamam ben oyundan çıktım artık. Bundan sonra yiyebilirsiniz. Atabilirsiniz. Serkan'ı kocaman e, Almanya taraftarı herkes alkışlıyor. E, şöyle basalım. iki asist. Bu arada ben iki asist yaptım değil mi? Görevimi de yaptım. Ama iki iki berabere kaldık. Bu bizim için biraz kötü oldu. Tüm görevlerimi yapmışım. Mükemmel. Şimdi oyuncu menajeri, teknik direktör için iyi bir zaman değil. Hiçbir şey söylememizi ve işleri de siktir git aman. Bana ne lan, ben iki asistimi yapmışım. Her şeyi tamamlamışım. Hocayla zaman geçiren biraz e, yalakalık iyidir. Aa, şu an yatırımlarımız gelmiş. Güzel. Para var, huzur var baba. Şöyle mağazadan bir şey alabiliyor muyum? Ona bakayım. E, şartlar karşılamadı. Hastanelere para bağışla. Yapacağız, onu da yapacağız kral. Şimdi şöyle ilerliyoruz Manchester United e, maçına. Bu arada bir şeyi çok merak ediyorum. Puan durumunda acaba e, bizden önce oynayan takım var mı? Manchester. Orospu çocuklar ya, kazanmışlar. yirmi sekiz maç oynamışlar. Biz yirmi yedi. United'da ne yapıp edip atmamız lazım. Onun için güzel. Ananı avradını yine yorgunuz ya. Vallahi bir şey anlamadım. Hayırlısı olsun. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, biraz hızlı olun. Sek-, e, diyor ki en az bir gol at. Vallahi deneyeceğim, uğraşacağım. İnşallah yaparım. Bu maça çok istekli, çok hırslı başladım. Siz topu alın, bana atın. Daha da bir şeye karışmayın. Aham, aham bu nedir? Oho. Højlund, Højlund'dur nedir adı her neyse. E kanka bak hele, pas atmıyorsunuz sonra diyorsunuz Serkan niye oynamıyor? Vuruyorum kral. Ana ay be aga be ananı avradın ya. Az kalsın deliyordum Onana'yı. Hadi lan hadi ananı avradın vallahi gol oldu. Ay dedim ben kesin bir dakika gol sevincini yap oğlum. Kral gol sevincini yap artık.
Haydi iki gözüm e, Caicedo da benimle beraber aynı gol sevincini yapıyor. Bak burada dedim kesin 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 birisine ya çarpacak. Ama hepsinin içinden geçti. Dakika dört, dördüncü dakikada da golümüzü atmadık demeyiz. Hadi aslanım, hadi aslanım, hadi aslanım. Tam bir dakika, sıkıntı yok, sıkıntı yoktur. Tamam, ver ver ver. Böyle güzel bir iki pas yapalım kral. Ver kral, ne yapıyorsun? Tam Caicedo al oğlum. Ana lan yanlış yaptım. Korner korner, tamam güzel güzel. Bir daha denersek acaba olur mu? Tamam. Tamam gördüm seni. Vurun oğlum. Ben zevkine pas yapıyorum aslanlarım. Siz oynayın. Bu arada sekiz, sekiz rating oldu. Vallahi aldım. Aldım aldım aldım. Cemo atarım sana vallahi kaçır. Ana... Özür dilerim özür dilerim özür dilerim. Özür dilerim. Aa vallahi yine aldık. Hadi oğlum hadi oğlum. Gördün beni kral. İşte ben böyle paslar istiyorum. Ama böyle bitirişler yapamıyorum. O bizim için biraz üzücü olmuştur. Ananı avradım vallahi geçiyorum. Yanlışlıkla maşlıkla idare edeceğiz artık, sıkıntı yok. Aga be yanlış yaptım. Vurdum kral. Ananı vallahi dedim gol. Oo Erik de Hank. Ee, Erik kafalı yar, e, hıyar. Baya bir üzgün. Valla Antony, Antony gidiyor, Antony gidiyor olmayı, Højlund gidiyor, Højlund. Højlund da gidiyor olmayı. Tamam şimdi atabilirsin. Şimdi atabilirsin. Tamam tamam vurursun. Bu kadar basit. Nice nice easy. Pezevenge bak, benim sayemde ligdeki kaçıncı golünü attı bakacağım şimdi. Önce bir sevinç. Burada ince düşünmedim mi kardeşlerim? Neyse bu kadar yeter oğlum. Şimdi bizim gollerimizi kim kim attı ya ona bakamıyorum. Bir tane ben attım onu biliyorum. Tamam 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 geri çıkar. Şimdi sen de ver bana. Gördüm ben de seni. Bakalım bakalım bitirmemiz lazım.
Vurdum. Vurdum. Ananı avradını. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Vur bir tane daha topa. Aman ha. Oğlum yani öyle bir şey yaptın ki ben bile şey... Bak dört sıfırda ilk yarıda vallahi bunda da artık şey yaparsak ağzınıza tükürürüm ha. Oğlum bu kadar da mal mal şeyler yapılmaması lazım. Lan yerime niye Gabi'yi almadım pezevenk. Maçın geri kalanını sümüle diyorum. Vallahi berabere kalırsanız bırakırım. Neyse iki tane yemişiz, o da sıkıntı yok. Yine her zamanki gibi tüm görevlerimi yapmışım. Güzel. Şimdi aktiviteler e, diyor ki yatırımınız mevcuttur. Tamamlandı. Hani he buna yatırım yapacağım. Neyse buna şimdilik yatırım yapmıyorum. Kararlara gel. Takım arkadaşlarımızı övelim. Güzel. Şimdi bir sonraki maçımız Avrupa Ligi ikinci maçımız olacak. Rövanş maçı. Maçta sırası oynamaya siktir et. Uğraşamam seninle kardeşim. İnşallah yorgun değilimdir ya. Vallahi yoruldum ha. Tamam bakalım yorgun muyuz? Yine yorgunuz her zamanki gibi şaşmaz. Bu arada Jackson da çok yorgundur ve üçüncü maçımıza başlıyoruz. Hadi bakalım. Bu sefer biz milletin poposuna bakıyoruz. Valla başladık da inşallah yaparız bir şeyler. Oho bu nedir hocam, nasıl geliyorsunuz? Tamam sen gördüysen ben de görürüm kral. Geliyorum. Lan Allah'ın cezası. İdare edemedin mi? Vuruyorum ama vurmayacağım. Kosta'yı almışlar oğlum. Tamam gördünüz. Tamam ben de şık gördüm. Hayvanlara bak hele ya. İki kişi ben. Neyse. Hocam hocam. Ağzına tükürdüm ya. Vallahi kaleci bize attı. İnşallah bir şeyler yaparız. Abi bunlar çok değişik oynuyor ya. Bir türlü boşluk bulamıyorsun ki. E, Cemo'ya bak Allah için. Abi vallahi geçtim. Kral iki gözümsünüz. Lütfen durun kendinize. Hadi gördüm seni. Vur Cemo. Cemo vurdu tamam. Vallahi attım. İki gözümün çiçeğisin ya. Hayvan oğlu hayvan. Böyle oynadığınızda ben yok mu dedim size. Gol atamıyoruz belki son zamanlarda ama baya bir asist yapıyoruz. Baksana ya. Kalecinin elini delip geçmiş. Cemo sayemizde dördüncü maçta ikinci golünü yaptı. İki asist de ben ona yaptım. Severim keratayı.
Vallahi geliyorlar. Atamıyorlar. Atamıyorlar. Güzel güzel. Arizona kertenkelesi müthiş bir maç çıkarıyor. Bizim için de güzel. Şimdi at buraya reis. Vallahi attın. Benim bildiğim ben buradan yardırıp giderdim de. Yapmayacağım ama şimdi yaparım. Çık oğlum. Çık oğlum. Çık oğlum, sana yetişenin çükünü keseriz. Tamam oğlum. Ananı avradını. Ananı avradını yapma. Tamam. Aga be, saçmalamaya başladım ha. Heyecan anında çok saçmalıyorum. Biz yemeden ilk yarıyı bitirirsek bizim için çok iyi olur. Vallahi
One minute of added time.
hadi lan, az kaldı. One minute is, e, at buraya. Anani, sen ne atacağın topu. Tamam tamam güzel. İlk yarıyı bitirdik. Şimdi ikinci yarıda bir tane daha atarsak var ya çok rahatlarız. Oyunu dominan, e, domine ederiz diye düşünüyorum. Hadi oğlum girdin araya. Tamam güzel. Güzel. Lan oğlum niye geçemiyorum? Çok uzun bacakları var. Çalım atamıyoruz. Bak böyle yollarım pazara. Siz yeter ki bana pas at. Hocam bu nedir Allah için? Bu nedir ya? Aha şimdi attılar. Vallahi Arizona kertenkelesi mükemmel oynuyor. Kepa ne yapıyorsun oğlum böyle? Ver sarı kartı abi. Abi ver ya. Hakkı oyundan çıkmaktı da neyse acıdık. Kral. Oha oha coştular. Tamam at buraya, at buraya reis. At buraya. Senin atacağın topun da senin de. Bak onların topu pasını görüyor musun? Nasıl atıyorlar pezevenkler. Ver oğlum. Ver oğlum. Alamaz artık. Tamam. Ver oğlum bak. Ver oğlum. Ananı avradını, ananı avradını. Lan hocam penaltı. Lan bıraksan zaten çıkıyor ya. Niye zorluyorsun ki? Oğlum gelin topa lan. Kral alacaksın mı o topu yoksa izlemeye devam mı? Evet izlemeye devam. Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını. Vallahi güzel attı. Olma. Oğlum çok sert oynamıyorlar mı?
Tamam tamam, güzel gördüm. Tamam şimdi Cemo. Cemo, Cemo, Cemo. Piç. Atınca da atıyor iki gözüm. Oğlum herkes böyle poşete koşuyor. Şimdi ben de atıp koşabilir miyim diye düşündüm ama atamıyorum ki. Aferin. Aferin, tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hocam çıkmışız. Ver oğlum. Ver oğlum. Ben analarını hoplatırım. Jaco, Cemo. Cemo Etrik. Bak Cemo. Adam adam. Cemal abimiz nasıl gol atırdı bilir misiniz arkadaşlar? Cemal abim öyle bir gol atardı. Taraftar çıldırırdı. Sadece tek bir şey merak ediyorum. Acaba oyundan çıkarsam yenilir miyiz? Yemin ederim var ya, korkuyorum oyundan çıkmaya.
Substitution for Chelsea. Coming off the pitch, number three, to be replaced by
iki mi üçüncü asistim ama sekiz nokta yedi ile oynuyorum. İnanamıyorum. Aa vallahi aldık. Aldık. Tam sakin. Ananı avradını ya. Jackson Cemo. Yemezsin, yemezsin sen kral. Ben seni biliyorum. Elinle alsan ne olacak hayvan? Eliyle alsa ben de bu pas hatasını yapmayacağım. Ne güzel yolumuza bakacağız ama vallahi geliyorlar artık hak.
Minimum of two minutes of added time.
Oho kaleci. Arizona kertenkelesi yapıştı. Aha vallahi ona kalecisi. Allah'ım. Allah'ım düşündüğüm şey olsun. Düşündüğüm şey olsun. Ver bana. Ananı avradını. Düşündüğüm şey olsun, başka hiçbir şey istemiyorum. Vallahi düşündüğüm şey mi acaba? Hadi lan. What the fuck bro? What the fuck? Kaç metre? Bir dakika ona bakacağım. Bu kadar basit ya. İstediğim şey oldu var ya. Yemin ederim senaryoyu aynen kurduğum gibi oldu. Çok mutluyum lan şimdi. Kaç metre oğlum? elli metreden diyeceğiz. Ne gol attım ama ha. Çok mutlu oldum lan. Ve maç da bitti bu arada. Son sekize mi? Çeyrek final öyle bir şey olmasa. Çeyrek finale kaldık. Taraftar da bu arada çok mutlu. Taraftarın mutlu olduğu yerde biz de çok mutluyuz. Maçın oyuncusu ben miyim acaba? Şimdi aa, maç performansına bakacaktım, unuttum ya. Vallahi bakamıyormuşum. Tüm görevlerimizi yaptık bu arada. Şimdi bir dakika şeye bakacağım. Bizimle beraber e, Türk takımı var mı? Hayır maalesef e, yokmuş.
Tamam güzel. Şimdi son bir maç daha atalım. Ondan sonra ama önce aktivitelerimize gelelim hocam. Hocam şimdi kararlarda diyor ki turnuvanın bir aşamasını kazanma. Takım ruhunu öv. Övelim bakalım. Look at. Oh yes. Come on baby. Şimdi yetenek avcısı bonusu aktif. Bakalım hocam aktif. Görüşmeler devam ediyor bu arada. Ne alaka? Voley golü diyor. Oo, Arsenal bizde bayağı bir ısrarcıymış. Kral ne yaptınız böyle lan? İstemiyorum sizi. Yanlış anlamayın, daha daha hedeflerimiz var. Chelsea güzel transferler yaparsa gitmeyeceğim ama güzel transferler yapamazsa gideceğim. Bu arada araya bayağı bir ara girdi. Bayağı bir dinlenmeli geçecek. Yani moralimiz, motivasyonumuz aynı zamanda gücümüz de yerinde olacak. Ama kötü olan şey neydi? dokuz günde üç maç oynayacağız. Yan, yanılmıyorsam yani yedi günde mi öyle bir şeydi. Şimdi aktiviteler tekrar gel. Aa, çoklu seçim var. Diyor ki ne? Aynı oyuncusu seçilin. Teşekkür ederim. Bu bir takım oyunu tabii ki de. Bit elçisi oluyor. Veran para veriyor. Yes, come on. Bir şeyler yapmayacağız. Daha diyor ki daha devam. Şimdi maç gününe gelelim. Son Brighton maçıyla kapatacağız. Bu arada takımımız bayağı efsane alev alev duruyor. Bize bir iki transfer şart. Aga yoksa böyle olmaz. Hazır mısınız? Hazırız. Thank you diyor. Ver kral, ver kral. Aha geçemedim. Aha geçemedim. Tekrardan e, moral motivasyonumuz yerlerde. elli metreden gol atmışız. Aha aha ilk dakikalarda yapmayın böyle. Tamam aldık aldık, sıkıntı yok. Koş şimdi. Nkunku. Tamam verdim sana Jackson Camo. At oğlum. Ananı avradını atamadım piç. Verin Allah'ın cezaları verin. Tamam gördüm. Tamam gördüm. Tamam gördüm gördüm. Ananı avradını mükemmel oynadım. Tekrardan pozisyonuna geç. Tabii ki her zamanki gibi. Oha oha vallahi şimdi onlar geliyor. Ağam yapma. Oo, kaleciyle baş başa geri zekalı atamadı. O daha şık atabilirdi. Kanka geldin. Tamam ananı avradım. Vallahi kaleciyle baş başa. Oğlum yetişme, Allah için yetişme. Hadi lan. Ananı avradını, ananı avradını. Neyse bedava da bedavadır. Benim sayemde atıldı mı atıldı, bitti. Ula, ula Nkunku ne beleşiymişsin oğlum sen. Baksana ya, baksana ya. Buradan dedim kesin atarım. Tam kalecinin üstüne vurdum. Nkunku da bu arada yirmi sekiz maçta on gol atmış. Hayvan oğlu hayvan. Beni de çok yakından takip ediyor pezevenk. Aha. Oha. Oha kral helal olsun.
Golü çok görmek istiyorum. Çok merak ettim lan. Durdurmadan örümcek ağlarını sildi pezevenk. Öf öf öf. Hocam bitirsene. Bitir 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 bitir. Neyse ilk yarı en azından ucuz yırttık ha. Yemin ederim var ya, gol yememek de çok ucuzluk. Ucuz yırttık. Daha doğrusu konuşmayı unuttum yine. O dövmelerime bak ya, her yerimi kaplattım. Hmm, hmm, diyor şimdi ne yapalım hocam, geçelim bakalım ikinci yarıya, hızlı bir giriş yapalım. Ne olursa olsun bırakmayın vursunlar. Çıktık şimdi, hadi oğlum biraz daha hızlı. Oğlum bu sağ kanatta ne var ya, bana oynasanıza. Malovic bak böyle göt gibi kalırsın ha. Yoksa foul yapmak zorunda kalacağım. Neyse. Aldık tamam, aldık aldık. Lan hayvan oğlu hayvan. Versenize oğlum. İlk başta versen hiçbir şey olmayacak. Tamam vallahi gidiyorum. Gidiyorum. Tamam. Siktir lan. Benden mi top alıyorsun göt? Vur oğlum. Lan gerizekalı vursana. Hayvan oğlu hayvan. Penaltı hocam.
Substitution for Chelsea.
Vermedi.
Coming off the pitch, number fourteen, Serge Gnabry.
Gel oğlum gel.
To be replaced by number thirty, Raheem Sterling.
Hadi oğlum hadi oğlum. Allah'ın cezası ya o kaleci yine. Kaleci yine formda. Hadi oğlum hadi oğlum bana doğru. Bana doğru. Ananı avradım. Çok yavaş vurdum. Hissettim yani. Vuruyorum kral. Sert vurdum ama kaleci de sert seviyorum dedi. Gel dedi. Ananı basın oğlum basın. Hayvan oğlu hayvan. Ne güzel basmışız. Tamam tamam tamam. Hocam hocam Allah için ya bu nedir ya? Oynamazsak daha iyiydi. Bir de kart da vermiyorsun. Neyse ki Allah'tan ben kullanmıyorum. Hadi. Oha. Nkunku. Canavariyus. Arkadaş vallahi bu maçı da berabere kalırsak veya yenilirsek bizim için durum işler acısı olacak ki ki aynen böyle çabalayalım, uğraşalım. Ver oğlum. Tamam tamam tamam. Tamam geçtim geçtim kral, sakin olun. Tamam gördüm seni. Lan geri zekalı bana atacağına gidiyorsun. Jackson Cemal'e atıyorsun. Ananı avradını az kalsın alıyordum. Oho bunlar çok basit geliyor ya. Lan gir araya gir gir Allah'ın cezası gir. Ver. Bu arada beşli defansla oynuyorlar ya. Neyse geçtim. Bir tanesini geçtim. Vallahi ortayı açacağım mecbur. Yapacak bir şey yok. Salakça bir orta ama bir şey olmaz.
Oo, iki gözüm bakkal şov. Lan geri zekalı, bir kere de arkana baksana anasını satayım. Oy oy Asiye, nedir bu güzellikler? Lan döndüm ha, yemin ederim döndüm dönmedi. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Valla puan buradan da bırakıyoruz. Hatta puanlar bırakıyoruz. Oho. Oy.
Substitution for Chelsea.
Bu aslında bizim için bir işaret olabilir.
Coming off the pitch.
Hiçbir şey yapamadık ya. Ana git. Bak hele ya, bak hele. Her şeyde berbatız. Allah'ım bari yenilelim anasını satayım. Gördüm. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Gö orospu çocuğu. Maçı bitirdi. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Umurumda da değil. Bu arada şampiyonlukmuş. Siktir et. Elimden geleni yaptım kardeş. Puan durumundan ne? Bak hele ya. Kazansak birinciliğe oturuyoruz. Öyle salakça bir sistem olabilir mi ya? Aktivitelerden de bir şey yapamıyoruz. Bir sonraki maçımıza ooo. Yatırım fikirleri okey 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 bize ne? Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir, keyif almışsınızdır. Bu arada hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok güzel olur. Aynı zamanda video hoşunuza gittiyse bir like atıp destek de olabilirsiniz. Şimdiden kendinize çok iyi bakın. Agresif oyuncu kariyerimizin bir sonraki bölümünde görüşmek üzere diyelim. Hepinize hoşça kalın.